Arkadaşlar, yoğunluk kulesi yapacağız bugün. Nar ekşisi, süt, deterjan, su, bunu renklendirdik. Kolonya ve zeytinyağını kullanarak farklı yoğunlukta olduklarını ispatlamaya çalışacağız. Önce nar ekşisini döküyoruz dereceli kabımıza. Sonra süt koyacağız. Şu şekilde eğerek dökelim ki birbirine karışıp gitmesin. Evet. Sütümüzü koyduk. Sonra deterjan. Sonra su koyuyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi ayrı ayrı formda gözüküyor. Sonra kolonya koyacağız. Ve zeytinyağı. Evet, gördüğünüz gibi 6 farklı madde ne yapıyor? Birbirine karışmadan bu şekilde durabiliyor.